Hoppa nereye?
Hayır geçmiş olsun doktor.
Yok yok gidemezsin. Nereye gidiyorsun?
Yolcu yolunda gerek.
Oturur musun şuraya? Geç. Bakmam lazım senin yarana. Yahya. Bana bir yanık kremi verir misin? Bakayım.
Ben sürerim.
Tamam ben incitmeden yaparım.
Ben sürerim dedim, ben sürerim.
Doktorum ben. Bakmam gerekiyor. Yanığın derecesine göre seni hastaneye sevk edeceğim ya da dermatoloğa göndereceğim. Bir durur musun bakayım?
İstemiyorum dedim.
Al peki. Cidden merak ediyorum ya senin hikayeni. Aynı zamanda nasıl bu kadar şefkatli ve hoyrat olabiliyorsun?
Sen benimle ilgili bir şey merak etme doktor.
Sen buralı mısın? Yoksa tatile falan mı geldin buraya?
Sana ne be adam? Sana ne? Ne soruyorsun?
Pardon. Ben öyle yardım etmek için.
Uygar şefim biz hazırız. Bundan sonrasını itfaiye devralıyor. İstersen bizim arabayla gel. Ben senin arabayı aldırırım sonra.
Hey, tamam geliyorum. Gidecek bir yerin var mı? Bırakalım mı seni?
İstemiyorum.
Al bunu. Sabah akşam sür yarana. İhmal etme. Sağ ol desteğin için.
Ödeştik doktor.
Neva!
Ne yapıyorsun, hayırdır?
Ne haber Deniz kızı?
Sen beni mi takip ediyorsun ya? Çık git koyumdan.
Bir şey konuşacağım ben seninle.
Yahu git diyorum. Benim seninle konuşacak bir şeyim yok. Sağır mısın doktor?
İyi. Sen gelmiyorsan ben gelirim o zaman. Bir şey konuşacağız dedik.
Yakalarsan konuşursun.
Kimsin sen?
Ne yapacaksın? Neden bu kadar merak ettin ki?
Niye? Merak etmem seni rahatsız mı etti?
Yo.
İyi. Söyle o zaman, kimsin sen?
Merak edecek bir şey yok doktor. Sadece denizin dibine saklanmış bir inci tanesiyim.
Oh, kramp mı girdi?
Bir şey yok.
Ha?
Yok bir şey.
Yardım edeyim mi sana?
Gerek yok, iyiyim.
Ya ne var? Bak bacağında kendine boşu boşuna zorluyorsun. Tutun bana, yardımcı olayım.
Ya dokunma bana diyorum. Duymuyor musun?
İyi, yanında yüzeyim bari. Gel buraya. Yeter artık.
Yani annem diyor ya erkekler kötü kokar diye.
İyi kokanlar da var.
Bakayım yaralarına. Senin bunlarla suya girmen o kadar sakıncalı ki. Hiç mi canının kıymeti yok senin? Bu mu kramp giren ayağın?
Dokunma dedim. Niye dokunuyorsun?
Ben doktorum, unuttun mu?
İstemiyorum dedim. Niye peşimden geliyorsun? Bakma bana ya, görme beni. Yapma dediğimi yapma.
İlk defa insan görüyor gibisin.
Komik değilsin.
Peki. Buyurun efendim. En köpüklüsü sizin.
Sana neden güveneyim ki?
Gözünün önünde yaptığım kahve de senin, fincan da senin, cezve de senin. Ben sana neden güveneyim? Hadi elim yanıyor.
Olsun, yine de güvenmiyorum.
İyi içme o zaman. Çok güzel olmuş.
Güzel olmuş, ellerine sağlık.
Evet. Ne yapsam çok güzel olur. Odun ateşinde. Ellerime sağlık.
Ne istiyorsun benden?
Hiçbir şey.
Konuşacağız dedin ya.
Ha. Doğru. Akıl mı bıraktın adamda? Bir kamyon laf işittik. Bir de iyilik yapacaktık sana. Kolyen arabada kalmış. Onu verecektim. Böyle bir küçük küçük inci taneleri vardı üstünde.
Ablamın hediyesi. Hadi.
Ne hadi? Kusura bakma canım. Öyle senin kolyeni sürekli yanında taşımıyorum. Artık telefon numaranı verirsen bir ara buluşuruz, orada veririm sana. Yani buralardaysan, gitmiyorsan tabii. Sen buralısın değil mi?
Buralı değilim. Gideceğim. Sana verecek de bir telefon numaram yok.
İyi, o zaman yapacak bir şey yok. Seni kendi koyuma götürmem gerekiyor demek ki.
Neresi ki senin koyun?
Gizli. Söyleyemem, kimse bilmiyor çünkü.
Bu kasabada benim bilmediğim yer yok.
Öyle mi? Ha, ben sen buralı değilsin sanıyordum. İyi, saat 5.30'da Milli Park'ın önüne gel.
Geleceğimi nereden biliyorsun ki?
Ha, kolyen senin için o kadar değerliyse gelirsin. Kahve için sağ ol.
Erkekler anca yara açar kızlarım. Ya kemiklerinizi kırar ya kalbinizi. Şimdi bana söz verin. Yemin edin. Hiçbir erkeğe tenezzül etmeyeceğim. Aşk deyip aldanmayacağım. Toz pembe hayallere kapılıp da bu yeminimi bozmayacağım.
Ne yapıyorsun sen? Ne var, ne yapıyorsun sen? Delirdin mi? Ölebilirdin.
Ölmediğimle malum doktor.
Ne yapıyorsun?
Senin şu gizli koy neredeymiş? Hadi.
Peki, gel.
5'ten sonra girmek yasakmış ama.
Aa evet. Biraz kanun dışı davranacağız. Yani senin için sorun yoksa tabii.
Yasak denirse uzak dururum.
Öyle mi? Yeni şeyler denemekten de mi korkarsın? Yapma ya. Böyle denizin diplerine, ateşli evlerin içlerine giren bir kızın da yeni şeylerden korktuğunu bana kimse inandıramaz. Geliyor musun?
Çok güzelmiş burası.
Güzeldir evet. Kasabaya her geldiğimde buraya gelirim ben. Verdiği his tarifsiz.
Hadi artık kolyemi ver.
Ne yaptın? Ne yaptın sen?